Telefonumuz var. Bekleyen bir izleyicimiz var. Sorusunu duyalım. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Hayırlı cumalar. Cumanız mübarek olsun.
Hayırlı cumalar. Sizin de hocamızın da cuması mübarek olsun hocam.
Adıyaman. Teşekkür ediyoruz. Buyurun.
Allah razı olsun. Sağ olun efendim. <clears throat>
Adıyaman.
Hocam çoktandır üzerimde bulunan bir akika kurban var ama ben bunu
Evet.
ben kurban e, olarak adadığım için kurban bayramında mı
Yok illa
yoksa herhangi bir günde mi, yani yılın herhangi bir gününde mi kesmem gerekir?
Siz kurbana mı niyet ettiniz? Yani kurbanda mı keserim diye niyet ettiniz?
Evet.
Ha, o şey.
Yok, kurbana değil, ben kurban olarak adadım sadece.
Kurban olarak adadınız.
yani illa Kurban Bayramı'nda kesmesi gerekmez Muhsin Bey. Yani münasip bir günde Kurban Bayramı'nda e, herkes de et oluyor.
Hı hı.
E, kesenler de kesemeyenlere ikram ediyor. E, Kurban Bayramı dışında daha münasip olur. Bu adağını yerine getirir. E, fakirlere e, etini taksim eder.
Kurban olarak adadım diyor. Şimdi iki ayrı adak mı oluyor bu durumda?
Doğru.
Ben onu biraz açmanızı rica edeceğim. Yani bir akika bir de ayrıca adakta mı bulundunuz? Onu biraz açar mısınız bize? Hatta mı izleyicimiz? Ayrıldı mı? Hatta. Duyabildiniz mi bizi acaba?
Evet, evet duyabildim.
Evet.
Çok teşekkür ederim hocam.
Buyurun.
Hayırlı cumalar.
Hayırlı
Allah
Peki.
cumalar.
sizlerden razı olsun. Sizin gibilerin
Ses duyulmadı.
Cümlemizden efendim.
sayısını arttırsın.
Sağ olun efendim.
Peki, cevabını aldı demek ki izleyicimiz.
Tabii efendim.
Problem yok. Evet sevgili izleyenler, bize ulaşabilirsiniz.
Evet.
Ee, WhatsApp hattımız sıfır beş yüz elli iki sıfır otuz yedi sıfır yedi sıfır yedi. Video sorularınızı bekliyoruz. Aynı zamanda bulunduğunuz köyleri, kasabaları, şehirleri yazın. Ee, buradan selamlaşalım. Telefon numaralarımız sıfır iki yüz on iki alan koduyla üç yüz sıfır dört sıfır dört, üç yüz sıfır altı sıfır altı. Ee, Instagram'dan da yazılı mesajlarınızı bize yollayabilirsiniz. Bu arada bugün yine üç hediyemiz var sevgili izleyenler. Toplamda üç hediyemiz var. İki Kur'an-ı Kerim hediyemiz olacak. Bir de Yasin-i Şerif seti hediyemiz olacak. Hepsinin yanında Hacı annemizin bu anneanne babaanne seccadelerinden de ilave edeceğiz inşallah. Bu hediyeler için ilk şifre, birinci şifre az sonra diyelim, kalem kağıtlar hazır olsun ve bir video soru ile devam edelim.
Selamünaleyküm hocam. Ben Adıyaman deprem bölgesinden şu an size bu yorumu yapıyorum. Ben yeni bir eve geçtim. Kendi evim yıkıldı. Şu an gerçekten girdiğim eve girince yani korkunç derecede kendimi çok kötü hissediyorum. Negatif enerjiyle dolu, kendimi huzursuz. Yani dışarı gidince mutluyum ama eve girince çok mutsuz bir şekilde içim kararıyor, içim daralıyor. Ve ne yapacağım bilmiyorum.
Gerçekten hani sanki bana musallat olanlar var ya da evde hiç istemediğimiz negatif enerjilerle dolu olan artık cisimler mi diyeyim ne diyeyim bilmiyorum ama gerçekten kendimi çok kötü hissediyorum. Ee, bana yardımcı olacağınız, yardımcı olacak dualar var mı? Okuyacağım dualar. Lütfen bize yardım edin.
Hasbunallahu ve ni'mel vekil, fe ni'mel mevla ve ni'men nasir.
Ve ni'men nasir.
Bize Allah yeter. O ne güzel vekildir. Ha? Ve men yetevekkel alallahi fehuve hasbuh. Kim Allah'a dayanıp güvenirse Allah ona yeter. Ve tevekkel alel hayyillezî lâ yemût. Ölümsüz olan diriye dayan, ona güven. Ağaca dayanma, kurur. İnsana güvenme, ölür. E, Rabbimize demek sığınacağız. Madde planındaki tedbirlerimizi aldıktan sonra Rabbimize sığınacağız. Bu evham, vesvese e, bunları da bırakmak lazım. Bırakabilmek için de hasbunallahu ve ni'mel vekil. Bize Allah yeter. O ne güzel vekildir. Evet.
Evet.
Böyle deriz efendim.
Bu duaları okuyabilir.
La havle ve la kuvvete illa billah. Yani belanın yetmiş kapısının kapanmasına sebep olur. En aşağı kapısı keder kapısı. Ne demek la havle ve la kuvvete illa billah? Kötülükleri giderecek, iyilikleri lütfedecek ancak sensin Rabbim. Sana sığınıyorum, senin yardımını diliyorum. Ee, ona güvendikten sonra artık rahat edeceğiz yani. O bizden haberdardır. O her şeye muktedirdir. Hiç kimse yani ye muhtaç değildir. Herkes ve her şey ona muhtaçtır.
Ona muhtaçtır. Evet. Teşekkür ediyoruz hocam. Tekrar geçmiş olsun diyelim izleyicimize. Selam edelim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.